Ben önemli bir konuda bir şey söyleyeceğim.
Neymiş o?
Lütfen arkadaşlar Özlem'e iletin.
Murat abi o
İnci'ye, Noyan'a, Abidin'e, Tuğçe'ye, Gamze'ye iletin.
Niye yakıyorsun abi? Ne yansın diye? Köz vereyim mi abi?
Pınar.
Pınar'a da iletin.
Burada deli gibi köz var zaten.
Yok onlar o şeyde değil.
Kasa mı yakacaksın yoksa?
O orta şeyde. Biz burada bir şeyin mücadelesini veriyorsak burada hem sizi savunmaya çalışıyoruz,
Bir tane kasa var yanmamış.
Oha ama bana geliyor.
hem düşüncelerinizi hem de kendimizi bir fiil burada ifade etmeye çalışıyoruz, değil mi? Siz ne oldu da dışarıda birbirinize böyle şeyler yaptınız bilmiyorum.
Ben anlamaz ki.
Ne olursa olsun dışarıda birlik beraberlik olmasını istiyoruz.
Evet.
Serkan'la ben bunu direkt size söylüyoruz arkadaşlar.
Evet. Lütfen tavır almayın birbirinize.
Özlem abla, bilhassa
Abi nasıl
Hepiniz bir güzelsiniz.
sana ve İnci'ye söylüyorum.
Şuraya bak.
Burada ne zorluklar gördük değil mi hep beraber?
Fokur fokur.
Burada bazı insanlara karşı inanılmaz zor zamanlar geçirdik.
Nereye dökeyim abi?
Biz hepimiz ağladığımızda birbirimizin yanında bir tek biz vardık.
Yok buraları toprağa gübre olur.
Başka kimse yoktu.
Abi çay gübre olur.
Evet.
Dışarıda birbirinizin
Tabii.
Vallahi gübre olur.
kıymetini bilin.
Lütfen.
Ne olduysa bilmiyorum. Kesinlikle halledin ve birlik beraberlik olun.
Yarın
Bize bu konuda laf gelmeyin. Biz burada halen savaş veriyoruz. Buranın nasıl bir ortam olduğunu siz zaten biliyorsunuz.
Siz çok iyi biliyorsunuz. Çok iyi.
Burada neler çektiğimizi, içimizde neler yaşadığımızı bir tek biz biliyoruz.
Nereye gitti, ne yaptı biz biliyoruz.
Bunu da anlayabilecek tek kişi sizlersiniz.
Olmaz çünkü bu.
ne yapacağız abi?
O yüzden dışarıda ne yapıyorsanız yapın
Ağzı elini aldı.
Hedef abi mi?
ama saçmalamayın.
Dök dök dök, ben alıp getireyim onu.
Evet.
Lütfen birlik, beraberlik olun.
Hedef abi.
Ona ona küsmüş, bu buna laf söylemiş. Ben kesinlikle böyle bir şey duymak istemiyorum.
Ya şaka yapıyor.
Çıkınca da böyle bir ortamla karşılaşmak istemiyorum.
Abi çay
Keza ben asla, lütfen bakın biz şunun hayalini kuruyoruz.
Ne işte ya. Ben
Buradan çıktığımızda hep beraber el ele birbirimize sarılıp eğleneceğimiz dakikayı bekliyoruz.
Ya sen biliyorsun ya.
Kesinlikle.
O yüzden lütfen bizi böyle şeylerin içine sürüklemeyin ve bu
bunu oraya mı taşıyalım?
Ya sen nereden biliyorsun olduğumu?
çetrefilli yolda karşı taraftan ve X insanlardan bununla ilgili garip yorumlar veyahut da söylemler duymayalım.
Abi var ya bendeki ha.
Biz her zaman bir bütünüz.
Evde var, götürüyorum işte.
Bu bölünmez bütünlüğü bölmek isteyen insanlara karşı dimdik ayakta durmaya çalışıyoruz.
Bende var, götürüyorum. Abi.
Hem kendi adımıza hem sizlerin adına lütfen.
Ve hani şey de hani bir laf geldiğinde burada ne kadar üzüldüğümüzü siz daha iyi bilirsiniz.
Evet.
Size de aynı şekilde laflar geldiğinde burada kaçabileceğiniz hiç kimse yok kendinizden başka arkadaşlar.
Anlam.
Siz her şeyi biliyorsunuz.
Anlarım ya, seviyorum.
Ne oldu ne olmadı hiç ben kesinlikle kabul etmiyorum ve hepinizden tek tek rica ediyorum.
Şeyden
Pınar, Noyan, Abidin, Özlem,
ağlı çayı biz.
Evet.
İnci, Gamze, Tuğçe.
Bile.
Burada ne güzel dostunuz, dışarının kıymetini biliyordunuz.
Abi alalım. Çok az var.
Belki aranızda belirli birkaç kişinin arasında şey olabilir ama ben rica ediyorum.
Alalım oraya gidelim. Gidelim. E tamam onu niye?
Biz burada iki kişi kaldık ve bu
Ha alt üst et.
Eski tayfadan.
savaşı devam ettiriyoruz eski tayfadan. Zor zamanları beraber atlattık. Kesinlikle sizin dışarıda birlik olmanızı istiyoruz Serkan'la.
Ağzına kadar dök.
Aynen.
Kesinlikle.
Başka bir opsiyon olamaz arkadaşlar.
Oh.
Yani biz hep böyle düşündük.
Tamam.
Hiçbir zaman aksi kafamızda canlanmadı. <clears throat> Bu nedenden dolayı böyle şeyler duymak zaten bizim içinde barındığımız zihniyete aykırı.
şey için. Yak.
Lütfen böyle örnekleri yaşatmayın ve insanlara malzeme vermeyin.
Gün.
Vermeyin, dışarıdan bize kesinlikle böyle bir şey gelmesin.
Yalnız biz
Lütfen dışarıda birlik olun arkadaşlar. Dışarıda neyin kafasını yaşıyorsunuz oğlum siz?
Bu sefer de gelirse
<laughs> Dışarıda da böyle şeyler yapıyorsunuz. Ben anlamıyorum. Hadi içeride olsanız anlayacağım yani.
Özlem abla
Dışarı çıkmışsınız. Kafanız rahat. Herkesin elinde telefonu, cart curt. Vallahi beni dellendirmeyin.
ne yapayım ya?
rahatlık mı battı?
<laughs> Özlem!
Bak.
İnci!
Yarın yeter.
Vallahi bak İnci, ben mesajını gayet iyi anladım senin gelen misafirlerden.
Allah razı olsun. Atalım mı?
Lütfen herkes önce dönüp kendine baksın. Sonra başkasına baksın.
Bari bireyselden bir destek.
Özlem abla, İnci, kim çıktıysa da lütfen birlik beraberlik olun. Bakın burada hala savaş veriyoruz.
Etimi
Günler geçti üstünden, günler. 30. günde ne kadar zorlandığımızı siz biliyordunuz. 150. devirdik biz. 160. güne geldik. Ne kadar yorulduğumuzu, psikolojik olarak ne kadar yıprandığımızı siz daha iyi bilmeniz
vermiş.
Çok iyi biliyorsunuz.
lazım. O yüzden ben haftaya gelen misafirlerden böyle bir şey bekliyorum. Ne olup bittiğini merak ediyorum.
Ben sizden yani hiç vermemişsin gibi verdim.
Ve kesinlikle birleşmenizi istiyorum.
Anladın mı?
Ne olursa olsun kayıtsız şartsız.
Yarın hesabı yaparız, ben sizden alırım.
Saçmalamayın arkadaşlar.
Diş macunu falan filan.
İnsanlara malzeme vermeyin. Ben başka bir şey istemiyorum.
Yani diyelim ki 30 lira onların 30 lira almış.
Burada mücadele eder birileri gelip bize dışarıda dağıldınız işte ne oldu gördünüz falan demesin.
Asla.
Bu malzemeyi vermeyin. Hepiniz yetişkin bireysiniz. Lütfen birleşin.
Orada bırak.
Lütfen.
Bilemez ama
Özlem abla
Adamın asabını bozma Özlem. Yemin ediyorum motorunu ateşe verdi.
harbiden bak şimdi çıldırtmayın bizi ya.
Aybüke tamam gel. Denme.
Vallahi zaten burada bu
Boş ver.
Herkes dilini dibine çeksin.
arkadaşlarla.
Murat abi
Ya arkadaşım bak.
<laughs>
ben konuşma.
Vallahi gelirim basarım bahçenize.
Öncelikle ben Özlem'le İnci Pınar'ı da katıyorum.
Ha.
Bakın ne olursa olsun bize destek veriyorsanız
Tabii.
Kızlar.
dışarıda böyle destek verin. Bize konuşarak destek vermeyin. Birlik olarak destek verin.
Kızlar bakın artistlik yapmayın. Bak.
Evet.
Rica ediyoruz ya hakikaten. Sizin hepiniz ayrı ayrı birbirinden kıymetli bireylersiniz bizim için ve gönlümüzdeki yeriniz çok derinlerde. Bu nedenden dolayı böyle şeyler duymak bizi bu yarışmanın hali üzüyor.
Olmuyor. Sen bir şey o da söylüyor, öbürü de
O yüzden birincisi birbirinize zarar vermeyin.
söylüyor burada.
İkincisi buradaki mücadelemize zarar vermeyin.
Bize zarar vermeyin arkadaşlar.
Evet, bunun tek isteğimiz bu.
Benden yorum
Yani lütfen ve lütfen bu birlik, bütünlüğü asla ve asla bozmayın.
haklısın. Ben mesela senin gibi değilim mesela sus. Sen de
Bakın biz burada omuz omuza verdik, sırt sırta verdik, kol kola girdik ve sonuna kadar bu kafe grubunda o duvarda asılı şahsiyetleri temsil edeceğiz ve de istediklerini, arzu ettiklerini asla onlara vermeyeceğiz.
yok. Asla.
Bu yüzden bizim sesimize lütfen birazcık kulak verin.
Tabii bu senin kendi görüşün, kendi stratejin. Saygı durmak.
Sizden tek ricamız bu. Başka hiçbir şey istemiyoruz.
Evet. İnci, Pınar, Noyan, Abidin, Özlem.
Üzlem,
Var mı böyle başka? Gamze, Tuğçe.
Gamze, Tuğçe, Çağdaş'la İnci Melek ne kadar aktif bilmiyorum.
Hepinizi tek tek öpüyoruz. Ailelerinize, evet Çağdaş, İnci Melek bilmiyoruz ne kadar aktifler.
Çağdaş, İnci Melek.
Bir de Tezcan vardı galiba ben.
Tecocuğum var.
Teco'yu da unuttuk. Hepinizin ailesini tek öpüyoruz. Ekstradan tabii Furkan, Caner, Gökhan abi,
Caner, Fide, Göktan.
İnanılmaz bayıl.
Fide, Başka kim vardı ya giden?
Yani
İnci Melek ne?
Saydık.
İnci saydık İnci.
İnci Satıcı.
Hepinizin gözlerinden öpüyoruz.
Şuraya ya.
Ailelerinize de kocaman selamlar ve saygılar.
Orka var, Orka. Orka.
Orkayı unutmayalım.
Orka var.
Hepinize gerçekten çok teşekkür ederiz. Umarım bizim isteğimizi böyle şartlarda yaşarken kabul edersiniz arkadaşlar.